Ah merhabalar merhaba. Bu biricik çok kötü durumda. Şimdi onun yanına gidiyorum. Kimse gelmedi vallahi, mecbur tek gidiyorum. Gittiğim yerde biraz şey bir yer ya, tehlikeli bir yer. O yüzden yanıma bunu da aldım mecbur. Tek başıma gitmeye korkuyorum. İnşallah polis polis çevirmez. Polis çevirirse elinden alıyor ya bunu. Ama mecburum yani. Tek başıma gidiyorum. İlk defa mı gidiyorum oraya tek başıma? Galiba ilk defa gidiyorum herhalde. Daha önce gitmiş miydim hatırlamıyorum. Ah. Ambulans arayacağım. Oradan ambulans arayacağım. Mecbur birkaç küründen biraz şey yapsın da götürsünler, hastanede kalsın. Kimse bakmıyor. Bakıcı da yok. Şimdi oraya gidiyorum. Şuradan bir taksiye bineyim bari, ne yapayım. Taksi bekliyorum. Akşam ya, bir ton trafik. Taksi de yok. Ay, şurada bir gacı taksici var da o da almıyor. Müşteri var diyor. Müşteri de yok yani. Taksiye bindim. Şimdi biricin yanına gidiyorum. Trafik var. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi oraya kadar yürüyemezdim. Mecbur taksiyle gidiyorum. Ay taksici de benden korktu. Şimdi indim, Dolapdere'ye doğru giriyorum. Buralarda çekiniyorum biraz ama ne yapayım. Allah'tan gacı gibiyim. Allah'tan gacı gibiyim Melike. Ah Melikelik havamda da değilim ama ne yapayım. Taksici de şeyi de gördü. Cebimden spreyi düştü. Taksicinin ödü koptu. Bir de ön tarafa oturdum salak gibi. Taksici de korktu. Taksici benim dedi bu araya girmem dedi. Taksiciler bile korkuyor buraya girmeye. Ben de bu saatte geldim. Bu saatlerde akşam saatleri. Buraların en kötü saatleri. Yapacak bir şey yok. Küfür müfür etseler bile okşan sus. Madilik yapma. Tintinik ay grupla. Grup halinde geliyorlar vallahi. Ben de yalandan birileri dur şu aralardan gideyim. Ah Cansel Mansel olaydı yanımda. Bu kadar şey yapmazdım. Şimdi gideceğim, bu olayı bilmeyenler için söylüyorum. Engelli bir arkadaşımız vardı. Ona ev tutmuştuk. Kalçasını kırdı. Hastaneye gitti. Hastaneden tekrar bunu evine gönderdiler. O halde yerinden kalkamıyor. Tuvaletini falan altına yapıyor. Bez bağlanıyor bilmem ne. Yemeğini suyunu içemiyor. Hiçbir şeyini yapamıyor. Şimdi gidip göreceğim ne halde Allah bilir. Eve gideceğim. Mecbur ambulans çağıracağım. Vallahi Madi'den işte düştü etti diyeceğim artık, ne yapayım. Öyle diyeyim de bari ambulans gelsin. Yoksa gelmez. Bir iki kür atacağım artık mecburen. Yapacak bir şey yok. Az kaldı. Şu ileride sağdaydı.
Dur bakalım. Elif abla. Elif abla kim ayol? Ay, bana mı dedi acaba? Elif diye. Ah Biricik. Bunu hastaneye bir postalayayım da ben. Benim de içim rahat etsin. Herkesin içi rahat etsin. Bugün aslında mutlu bir günümdeydim. Ödül bir dernek vardı. Büyük bir yer. Oradan Kaos GL ödül aldım. Birinci oldum orada, söylemiştim ya. Orada birinci yapmışlar beni sağ olsunlar. Oylamalarda birinci olmuşum. Aslında bu benim için mutlu bir şey ama maalesef bu olaylar bunu şey yaptı. Önüne geçti. Yani mutlu olamıyorum şu an. Şu biriciyi halledeyim, ondan sonra mutlu olurum herhalde. İşte ilerisi ateş yakmışlar. Ay ay ay, kapı da kapalı. Bir karşı kapı biriciğin kapısı. Kapıyı da kapatmışlar. Kapı kilitliydi, sağ olsun bir ablamız açıyor. Direkt karşısı kapalı, açık değil mi?
Ha, açık. Evet, zaten içeri girebilirsin.
Oh. Biricik benim okşan.
Ay, hoş geldin.
Ay Biricik ay ay ay.
Işığı da yok ya.
Olsun. Oo evet, çok koku var. Kapı açık kalsın mı biraz?
Kalsın.
Bayağı koku var hani. Hiç ayakkabımı çıkaramayacağım Biricik. Işık kapalı mı? Işık yanmıyor mu?
Işık patlamış herhalde. Bak bakayım.
Aa, karanlık.
Düğmeye bas bakayım.
Dur basayım. Yok. Patlamış, o da çok yüksek. Nasıl değiştireyim ben? Ne yapıyorsun? Ne diyor? Ay duramadım geldim. Ne yapayım Biricik? Camı açayım dur.
Aç aç.
Oo bak, maske olduğu halde evet çok ağır bir koku var. Ne yapsın?
Okşan ne yapayım ben böyle Okşan? Ben öleceğim yani ben bu böyle ne yapayım bilmiyorum.
Allah'ım ya. Yarın gelecektim de ay dayanamadım yine geldim. Ne yapayım?
Belediye
Arayacağız. Ambulans arayacağım şimdi. Başka çaresi yok. İşte burada böyle kalmış arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet.
Buyurun. Al. Yatağı bu yana ne zaman aldınız?
Burada terlikler var, onlar ver de. Ayağıma takayım.
Dur annem dur. Of. Allah'ım yarabbim. Kapı kapalıydı. O bir kadın vardı sağ olsun, o anahtarı istedi de o açtı Biricik. Ay ay. Ağrınsızın var mı bir şey yerinde?
Bacağım ağrıyor hala.
Ameliyat olan yerin?
Sonra
Kalçan. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ambulans arayacağım ben. Diyeceğim böyle böyle. Doğrusunu söyleyeceğiz. Yalan da değil yani.
Doğru söyleyeceğim canım.
Ha, yalan da atmayacağız yani. Kimseyi kandırmayacağız. Al sana ışık. Lambayı açtım Biricik. Nasıl olmaz?
Yok, şey yok. Olmaz. Biz bir can azabı çekiyoruz.
Şey buraya. Buraya bir tane lamba takın annem.
Gördük değil mi?
Kurban olayım.
Siz alın götürün bunu.
Ambulans çağıracağım şimdi. Alıp götüreceğimiz yer yok.
Götüreceğin yok da yani ben burada bir şey yapamam.
Yok, o burada gider yani. Şimdi kimse temizlemiyor kendine işi.
Yok yok, biz şu an şey sürecini başlattık. Bakım evi sürecini. Gel gel.
Para toplasınlar da.
Ah.
Kolunu kaldır şöyle. Şöyle. Bunu buradan giydiriyoruz. Hazırlıyoruz ambulansa biriciyi. Ha, şunu sen sok.
Sokarım mı şurayı?
Orayı sonra dur. Hı. Ah biricik ah. Ne çektin biricik. Ne çektin be yavrum. Allah daha çektirmesin inşallah. Hah. Hı. Böyle kalsın şimdilik. Hah. Güzel oldun, gacı gibi oldun biricik. Bekliyoruz ya, 15 dakika falan oldu, ambulans bekliyoruz. Böyle torbalar, şu torbası var, öbür torbadaki şeyi zaten ona giydirdim. Parfümleri varmış, çorungen olmuş. Öyle. Onlar gelir gelmez hemen yat. Ya da yere mi yatsan?
Yok canım ben. Yere.
<laughs>
Yere yatılacak şey mi?
Kendini yere mi atsan küründen?
Ay!
Ay! Ah! Ha, aynı öyle bağır onlar gelince.
Ay yanımdan bağırmıyorum.
Ha, şimdi prova yap.
Ay!
Prova.
Ay!
Ha.
Ay!
Ay. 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 <laughs>
Ay!
Eyvah, eyvah gidiyor.
Ay!
Aha.
Ay!
<laughs>
Ay!
Bekliyoruz hala.
Onun düşüncesi o.
Evet.
Şimdi düştüm niye çağırmıyor?
Neyse artık.
Ya.
Oh, şu ambulans gelse de.
Gene sağ olsun canım. En ufak şeyde koştu.
Evet evet canım benim. Karanlık, lamba da patlak. Ev sahipleri az önce geldiler. Yani resmen götürün buradan diyorlar. Söylüyorlar, açıkça söylediler. Bir şey de diyemezsin. Ne diyebilirsin ki? Bir şey de diyemiyoruz.
Mesela sırgalı bırakın diyorlar.
Resmen evi bırakın diyorlar. Değil mi?
Tabii.
Ya bu burada olamaz diyorlar.
Bu demek yani.
Hani kiradan dolayı falan da değil diyorlar. Evden çıksın diyorlar. Boblof malıktın.
Ne?
Ay. Gullüm yapma. O sigarayı söndür, anlayacaklar.
Ne?
Sigarayı söndür. Bu halde bir insan nasıl sigara içiyor diyecekler. Ambulanstan önce bir görevli geldi.
Canım acıyor canım.
Şimdi teyit etmek amaçlı geldi herhalde. Adam dışarı çıktı. Onlarla konuşuyor. İnşallah kür atıyor demez. Adam orada şu an dışarıda. Vallahi dışarı çıktı.
Kız ben sana demedim mi kendini yerden yere at?
Yeter attım ya işte.
İşte, ambulans gelince iyice şey yap. Yoksa bunlar inanmıyorlar. Kalbim ağrıyor de, titreme de var, ateş vardı, her şey vardı. Mecbur öyle diyeceğiz. Aynen öyle öyle. Biricik.
Ay.
Ağrım vardı ha. Adam dışarıda duysun.
Ay. Ay.
Ha. Biricik.
Ay.
Dur sana bir yumruk çakayım da bari morarsın, düşmüş gibi olsun.
Ay.
Ha, Allah.
İdrarım geliyor.
Ha, aman iyi.
İdrarım gelirken yanma yapıyor.
Aman işe altına boş ver. Onlar temizler biraz.
Bez var.
Ha, ver mi? Bez var altında.
Bez var bez.
Şu an ambulans bekliyoruz.
Giydim ya.
Ambulans görevlisi önden geldi. Teyit amaçlı. Şu an teyit etti. İyice biraz abartacaksın, mecbursun. Ne yapacağım? Mecbur, başka çaresi yok. Abart kızım. Güzel.
Karanlıkta nasıl görüyor?
<laughs> Görüyor bu. Bebek gibi görünüyorsun. Saçlarını iyice dağıt.
Ay.
Aç saçlarını, iyice dağıt saçlarını. Ha, zaten hortlak gibi. Hı. Ay geliyor herhalde, dur bakalım.
Tişörtler de koy.
Ne bunlar?
Okşan tişört tişört.
Tişört mü?
Ha.
Bunları da koyalım çantana. Oo, ne karanlık oldu her yer. Heh. Ay. Ay, bekliyoruz. Anca geliyor ambulans. Bugün ne günlerden? Salı mı çarşamba mı? Ay. Mecbur biraz abartıyoruz. Ağlamayana meme yok. Yoksa ambulans herkesi götürmüyormuş. Yapacak bir şey yok. Ay geldi.
Ay.
Ay. Evet, ambulans geldi şimdi.
Ay. Ay.
Dur, daha gelmediler.
Ay dur çişim geliyor. Ay. Ay.
Ambulans geldi de giremiyor şu anda. Sokak dar ya, o yüzden.
Ay bir tane tutardan böyle yerden ev tutamazlar.
Ah. Evet geldi.
Nerede?
Biricikçi. Burada burada.
Burada mı?
Ha evet burada.
Ay. Ay.
Evet burada.
Işık var mı?
Işık yok, kapalı, şeyi bozulmuş.
Hı.
Torbası var. Torbasını ben alacağım.
Ne torbası?
Eşofmanı bir şeysi var işte.
Tamam, onu kapatalım bir.
Bir saniye.
Şuraya uzanacak. Yanlarına.
Geç bir dakika sen yanıma.
Yürüyemiyor mu ya?
Koltuk altından ve bacağından tut şöyle.
Ay. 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 Ay.
Şu başa geç, şu tarafa geç. Hayır, hayır, bak.
Bak şurada kulp var bak.
Siyah yerlerden tutacaksın.
Kulplardan. Nereden tutacağım? Şuradan mı? Diğerini de şuradan.
Ha.
Şuraya bir kişi daha gelsin dışarıdan.
Rafru. Ofru.
Sen geçer misin buraya?
Ne biçim insanlar ya?
Geç.
Neyi?
Aldın mı orayı şu an?
Artık şey yapar, televizyonu falan kapatırsınız. Götürüyorlar, koydular. Koydular, götürüyorlar. Evet. Evet. Koydular, götürüyorlar.
Hayır.
Götürüyorlar Biricik'i. Koyduk, ambulansa beni almadılar. Yapacak bir şey yok. Evet. Evet, şu an ambulans gidiyor. Biricik gidiyor. Beni almadılar pandemiden dolayı. Neyse, hayırlısı olsun. Elim bozuldu. Duygulandım biraz. Of. Eve gidiyorum. Mecbur, yapacak bir şey yok başka. En azından hastaneye şimdi ne yapıp edip hastaneye göndermiş oldum. Ambulansa ne yapıp edip gönderdik. Hayırlısı olsun bakalım. Gidişat neyi gösterecek. En azından evde su içemiyordu, tuvalete gidemiyordu, yemek yiyemiyordu. Orada en azından bu konularda rahat edecek. Ben de eve gidiyorum artık. Of.